Evet sevgili izleyicilerim, biliyorsunuz Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Bir soykırım yaşanıyor. Bir vahşet yaşanıyor. Ve bu vahşeti yapanlar o kendilerine demokratik diyen, özgürlükçü diyen ülkelerin parlamentolarında alkışlanıyorlar. Hani insan hakları, hani demokrasi, hani özgürlük, bunun gibi. Bu vahşet efendim tüm dünyada protesto ediliyor. Ülkemizde de protesto ediliyor. Hatta her gün protesto ediliyor. Yani şehir merkezinde bu protestoları görebilirsiniz. Artık protestolar mahallelere, kenar mahallelere kadar indi. Yani ev halkına kadar indi. Herkes artık kapısının önüne bir Gazze bayrağı asıyor, bir Filistin bayrağı asıyor ve bunu protesto ediyorlar. İşte bunlardan bazı örnekler işte genç çocuklar, yani ilkokul talebeleri veya mahalle sakinlerinin yaptığı işte yürüyüşler, protestolar, basın açıklamaları var. Bugün var, yarın var, o bir gün var. Yani bir haftalık benim elimde Adana'da protesto programı var. Yani şehrin muhtelif yerlerinde artık ne zaman bu kan durur, kimler durdurur, nasıl durur onu da artık bilemiyoruz. Bazen bu yapılan gösterilere katılmak isteyen işte çalışanlar var. İşveren sahipleri tarafından engelleniyor veya diyelim ki ne görevliler var. Bunlar üstleri tarafından engelleniyor. Siz bu protestolara katılmayın deniliyor. Bunları da kınıyorum efendim. Yani bu savaşlar dursun, akan kan dursun. Yani insanlar bir rahat nefes alsın, bir yaşamakları ellerinden alınmasın. Yani biz şurada hayvan hakları için mecliste işte kanun teklifi geçirilecek. Bununla ilgili ne kadar sıkıntılar yaşıyoruz. Yani o hayvanların da yaşamaya hakkı var. Bu hayvan hakları savunucuları sonuna kadar haklı. Ama bir de düşünüyorsun ki ya hayvanlar ölmesin diye bu kadar direnç gösteriyoruz. İnsanlar öldürülüyor. Hatta soykırım yapılıyor. Evlerinden, yurtlarından ediliyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Yani insanda din, vicdan, ahlak, hukuk. Yani nasıl bir şey ya?